Kanalıma hoş geldiniz. Bitki çayı demlemek için öncelikle demliğime suyu koyup ocağa koyuyorum. Çok güzel kaynaması gerekiyor. Kış mevsiminde olduğumuz bu günlerde bolca sıcak çaylar içmek istiyoruz arkadaşlar. Ben de e, çok çay içmeyi seven birisi olarak bitki çaylarını daha çok mutfağımda yer veriyorum. E, kış mevsiminde genelde e, böyle karışık bitki çayları yapmasını çok severim. E, sizlerle bunu paylaşmak istedim. Gribal enfeksiyon olmadan önce e, veya da akşam otururken, televizyon seyrederken bitkilerden yararlanarak ılık ılık çay içmesini çok seviyorum. Şimdi bu e, zencefil çayımın içerisinde kullanacağım bitkilerden bir tanesi. Zencefili e, genelde çoğu çaylarıma katmaya çalışıyorum. E, ta, bu şekilde tane olarak yenmiyor ama çayların içerisinde e, kullanabiliyorum. Bu e, normalde kuru zencefil kullanmıyorum ben. Bu taze zencefil. E, taze zencefil kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Çok az kullanıyorum zaten. Şöyle küçücük bir parça kullanıyorum. Bu kadar zencefil bana yetiyor. Şu kabuklarını alıyorum. Diğer kısımlarını da, bu kısmını da küçük küçük doğrayacağım arkadaşlar. Bu kısmını şöyle minik minik doğrarsanız eğer çayınızın içerisinde daha güzel aroma verir e, ve daha çok aroması çıkar. Bu şekilde ufak ufak doğruyorum. Şimdi bu zencefili de streç filme sararak e, buzdolabında bekletiyorum. Yoksa bozuluyor. Ben sürekli kullanıyorum arkadaşlar. Bu zencefille bir tarifim daha var. Onu da bir sonraki videomda sizlerle paylaşacağım. Şimdi e, streçe sararak buzdolabına kaldırıyorum bunu. Sizler de buzdolabında bu şekilde saklayabilirsiniz zencefili. Yoksa çok fazla uzun ömürlü olmaz. Şöyle bir parça streç film alıyorum. Sıkıca sarıyorum şu şekilde. Hem buraları kurumuyor hem de kokusu buzdolabıma geçmemiş oluyor. Bu şekilde sıkıca sarıp e, dolabımın kapak bölümünde saklıyorum. Şimdi e, şöyle bir demlik alıyorum çayımı demlemek için. Neden metal kullanıyorum? Çünkü bazen e, ocağın üzerinde de kaynatma ihtiyacı duyabiliyorum. O yüzden böyle bir bitki e, demliği edindim. Şu şekilde doğradığım zencefilleri içerisine atıyorum demliğimin.
Şimdi ben kuşburnu çayını çok fazla tüketiyorum. Yine böyle linkini de bırakacağım arkadaşlar. Kuşburnu çayının nasıl yapıldığına dair. Kuşburnuları şu şekilde eziyorum. Şöyle iki parçaya, üç parçaya bölmem lazım. İçinin aroması çok daha iyi çıkıyor ve rengi de güzel çıkıyor. Şöyle etrafı da kirletmeden tabii ki bu şekilde demliğimin içine atıyorum. sekiz on tane kuşburnu kırsanız yeterli olur. Yine bu kuşburnuları e, mevsiminde ben topladım, kuruttum arkadaşlar. Eğer imkanınız varsa e, o şekilde kuşburnuları toplayıp kurutabilirsiniz. Kuşburnuları koyduktan sonra içerisine şöyle tarçın çubukları bırakıyorum. Tarçın çubuklarını da demliğimin içerisine koydum. Buradan şöyle bir tutam hibisküs çayı ekliyorum. Buradan bir tutam da şöyle ıhlamur ekliyorum arkadaşlar. Ihlamuru da şöyle küçük küçük yapıyorum. Veya da elinizle de koparabilirsiniz. Ihlamurun çiçeklerini ve yapraklarını ikisini de atabilirsiniz tabii ki. Bu şekilde bir tutam da ıhlamur koyuyorum. Şöyle yaptığım çayımı e, ocağa koyduğum, kaynattığım, çok güzel kaynattığım suyla demleyeceğim. Bunu demleyeceğim. Şöyle kenara alıyorum arkadaşlar. Yine o demliğe hazırladığım şekilde bitkileri küçülterek şöyle bakın. Yine ıhlamuru, kuşburnuyu ve e, hibisküs çayını bu şekilde küçük küçük yaparak bir kapta saklıyorum. E, çay yapacağım zaman bundan demliğime iki kaşık koyuyorum. E, o şekilde yapıyorum. Bu hazırladığım bitki karışımı. İsterseniz bunun içerisine papatya da atabilirsiniz. Papatya da güzel olur. O da sakinleştirici bir etkisi var. O da çok güzel olur. Bu benim bitki karışımım.
Daha sonra bunu demleyeceğim zaman istersem zencefil de ekliyorum. İstemezseniz de eklemeyebiliyorsunuz. Tarçın çubukları da var bunun içerisinde. Ben bunun ağzını kapatıyorum ve tezgahımın bir kenarında bekletiyorum. Suyum kaynayınca çayımı nasıl demlediğimi göstereceğim sizlere. Suyum çok güzel kaynadı. Şimdi bitkilerin üzerine döküyorum. Çayımı bu şekilde yapıyorum. Ağzını kapatıyorum ve ocakta kaynayan bu suyun üzerine şu şekilde koyacağım ve ocağa alacağım. Su demliğinin üzerine bitki çayını koydum. E, su altta kaynayacak. Üzerinde de bitkiler demlenecek. Bir on beş dakika demlenmesi e, bizim için yeterli olacak. Sonrasında altını söndüreceğiz. Bir beş dakikada öyle demlenecek. Yani yirmi dakika demlenecek arkadaşlar. Şöyle bitkileri sizlere gösteriyorum. Bakın muhteşem çay olacak. Sonrasında tekrar görüşelim. Çayım demlendi arkadaşlar. Bakın iyice e, altına inmiş sebzeler. Şimdi çayımı dolduruyorum. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Kokusu da muhteşem. Evet, bitki çayım hazır. Şimdi bunun içerisine e, dilerseniz bir tane şöyle küçük bir limon dilimi bırakabilirsiniz. Eğer şekersiz tüketemiyorsanız içerisine e, bir tatlı kaşığı veya da bir çay kaşığı e, bal koyabilirsiniz. Ama lütfen doğal bal olsun. Kış mevsiminin vazgeçilmez çayları karışık bitki çayı arkadaşlar. Sizler de yapın, tüketin. Afiyet olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.